Bugün sizlerle birlikte çok garip bir oyundayız ama eğlenceli, çok eğlenceli bir oyundayız. Böyle canavarlar, manavarlar var. Kaçıyoruz, kaçıyoruz, beni yakalamazlarsa sevinirim. Ama saniyeden yakaladılar ya. İşte böyle yakalanıyorsunuz, böyle hambur şumbur dalıyorsunuz böyle insanlara. İnsanlara böyle dalıyorsunuz. İşte mantıksız, aşırı mantıksız. Ama mantıksızlığın kralı olan bir oyundur. Kendisi. Özellikle buralara saklanıyor genelde insanlar. İnsanlar, insanlar. İşte biz. Aha. Biliyorum. Aa. Bir şey yaptım da. Ha. Arkadaşlar kapıyı kapattım. Burada bir tane kapı koymuşuz. Hayır, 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 hayır. Senin arkadaşlar benim benim vermem. Yedim mi vermem ha. Bunları kötüleştirelim. Bunları yeşile çevirmişler. Hayır. Yapamazsınız. İzin vermem, izin vermem. Hayır. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar yeşile çeviremezler. Yeşile çevirdilerse yandık. Arkadaşlar tırmanamadım. Allah. Ya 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 yakala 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 yakala. Yakalayacağım, yakalayacağım. Bir tane kalmış var. Arkadaşlar burası neresi ya? Nereye geldik biz? White Paloma. Ya garip bir yere geldik. White Paloma. Nereye geldik biz ya? Ha, yalancılara bak siz. Yalancılara bak. Yalancılara bak. Arkadaşlar kendimizi yaktık. Yanan ateşlere koyduk. Evet, kaç liramız var? elli dört. En kaç? Skins falan var. Bat, knife, bat. iki yüz. Ucuzmuş. Azıcık daha çağırmadan geçirirsek. Aa, bunlar canavar yapıyormuş ya. Jump point ne? Jump point ne? Oha, daha güzel şey zıplıyorum arkadaşlar. Yani çok güzel bir şeymiş. Jump, jump point. Jump point. Aha, o kadar da yüksek değilmiş. Whee! Zıplayamıyorum jump point'te. Jump point. Siz, sen bana ne yaptın jump point? Arkadaşlar çok güzelmiş jump point. Duvar koyuldu. Kapıma duvar koydular. Söylemeden aldılar. Ne yapıyorsunuz? Niye lavlara atıyorsunuz kendinizi? Romano, Roma, Romano.
Aha kaç. <laughs> Kaç kaç. Kaçın kaçın. Kaç kaç arkadaşlar kaçın. Videodayım. Arkadaşlar kaç kaç arkadaşlar kaçın. Arkadaşlar kaç kaç arkadaşlar kaçın. Kırmızı ışık, kırmızı ışıktan kaçın. Size benim bir lafım vardır. Kırmızı ışıktan kaçın. Kırmızı ışık kötüdür. Kırmızı ışıktan kaçın. Kaçın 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 kaçın. Burada kitaplar kitaplar var. Nereye? Biz onların evine falan mı? Arkadaşlar bir şeyler karıştırıyoruz ama biz ya. Arkadaşlar bu nasıl bir oda? Böyle böyle bir oda değil bu. Şurada bir şey var. Buna arkadaşlar fotoğraf çekince böyle olduk. Olamaz. Arkadaşlar kendimizi yakmak zorundayım. Attım kendimi ateşe. Verdim ele. Kaç keko balık kaç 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 kaç. Kara delik gibi çekildi içine. Gerçekten gözüm, kulağım, her şeyim çok güzel olmuş değil mi? Bence çok güzel olmuş. Evet, yüze evet. Yüze ne diyor da yüze evet. Bot hocam. Bot yeriymiş. Bay bay bot yeri. <laughs> Anne kaçın. Arkadaşlar ben fotoğraflara yakalanmamaya çalışıyorum. Dibimde adamlar var. Dibimde adamlar var. Hayır bırak beni. Arkadaşlar. Salın beni, sal sal sal. Salın beni, sal sal. Ay fotoğraf çek daha iyi ya. Bak jump point var bende, ister misin? Bak bende jump point var, böyle zıplayabiliyorum. Ayşe bunu Robux'la almadım. Tekrar ediyorum, bunu Robux'la almadım. Arkadaşlar kendimizi öldük. Jump point. Hiç kendini kurtar jump point. Seks. Sistem aktif mi? Evet. Ben bu işe karışmayacağım. Hadi bir çek. Çekti çekti duramadı. O sen nasıl bir yaratıksınız ya siz? Siz yaratık değilsiniz hocam. Siz yaratıktan da ötesiniz. Sal beni. <laughs> Arkadaşlar. Böyle bir keko hayatınızda görmemişsinizdir. Ama ben de görmüşsünüzdür. Kocaman deliği görmüyorum işte. Ben şey budur. Bendeki hareket hareket budur oyun. Arkadaşlar beni tanıdınız, gördünüz, parkurunda buyum.
Büyüt yürüt yürüt yürüt. Bak bunlar kandırmaca mandırmaca olmuyor. Zıplayayım ya. Arkadaşlar koşuyoruz dümdüz. Allah'a emanet. Can arkamızdan canavar ya da insan geliyor. Ben ne ihtimalle kaçıyorum. Hani burada bir şeyler var. Burada bir şey yaptık. Şöyle checkpoint aldık. Burada lav var. Burada insanlar insanlar var. Burada yaratıklar var. Hayır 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 hayır. İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum. Bırakın beni. Bırakın. Bırakın beni. Bırakın. Hoş, hoş seni pis yaratık. Hoş. Hoş. Hoş seni pis yaratık. Allah kahretsin. Bunları durdurmanın yetkisi tek yetki bende. O yüzden kendimi feda ediyorum. Hayır, bom. Hayır, spam the bot. Hayır. Terk edin. Anla. Kaçın arkadaşlar. Arkadaşlar. Kaç. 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 Sen yaratık değilsin değil mi? Bak, bak onu yakala. Onu yakala. Hayır. Bırak beni. Sal beni fotoğrafını çeksinler. Hiç ya. Mutlu insan diyorum. Ne mutlu insanı? Ben mutlu değilim. Mutlu insan değilim ben. Bana ikisi ikisi yok mu ya? Inventory değil bu. Ya bu. Ya iki saattir niye takmadım ki ben? Reset çekeceğim. Reset çekmek istiyorum hocam. Teşekkür ederim. Kendimi öldürdüm. Çok mutluyum. Evet, geri geldim. Eyvallah. Kağıt. Bende soba yok. Altı. Eyvallah. Ana çöktü. Ana çöktü. Çöktüm çöktüm. Arkadaşlar son bir kez göreyim dedim. Atladım içeriye. O zamana kadar burada eğlenebiliyormuşuz. O yüzden arkadaşlar kendimin fotoğrafını çekiyorum. Çekme. Evet. Arkadaşlar çok aşırı saçma bir oyundur kendisi. Ama güzel bir oyun. Sevdim ben arkadaşlar. Güzel. Harika ötesi denilmez. Ama yakaladım adamı.
Yani boynuna tuttum tutarım ha. Hop altmış üç. Merhaba. Merhaba. Kafamda o şişe kırılma. Kafamda şişe kırmaya çalışıyor. Haine bak. Kafamda şişe kırmaya çalışmak ya. Sana öldü arkadaşlar. Adamı kanser ettim. Kanser kanser. Ya. E kafama insanların kafasına vurulmaz ama. Ama ama ama. Al sana lan. Al sana. Bak ama artık insanların da bir sabrı var. İnsanların da bir sabrı var ama. Bırakmam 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 hocam. Bu kızı yakaladım mı bırakmam artık. Artık bırakmam ben. Bırakmam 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 bırakmam. Para kazandım. Funky funky funky. Funky. Hemen bize lavları aç. Lavları aç. Yoksa sen de öylesin. Çünkü ben acımayan hain biriyim. İnsanlara acımam. Kendime acırım. Kendim çok tatlıyım. Bakın şu kulaklara. Tavşan mı? Tavşan tavşan.
Son yirmi dakika.
Şu an tavşanlara acınma. Tavşanların üstüne deney de yapılmaz. Zebra gibi. Tavşanların üstünde deney yapma. Evet. Çık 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 çık. Buraya kadarmış. Arkadaşlar yakalayacak daha çok insan var. Çift o kadar açıp, açıp kapatabiliyoruz.